Herkese merhabalar. Üzeyir Doğan ben. Bugün kısaca piyasadaki genel gelişmeleri değerlendirip ardından sizlerden gelen soruları cevaplıyor olacağız. Aslında piyasaların genel gündemine baktığımızda dışarıda Fed tarafı ile ilgili gelişmeler vardı. Geçtiğimiz hafta bildiğiniz üzere Fed'in toplantısı vardı ve beklentiler dahilinde faizleri bir kez daha 75 baz puan arttırdılar. Aslında açıklamalara baktığımızda çok da yumuşak bir tonlama yoktu ama piyasa bu açıklamalar içerisinde pozitif fiyatlayabilecek bazı başlıkları buldu. Hatırlanacak olursa bundan önceki iki toplantıda da ilk etapta bu Fed'e yönelik biraz daha pozitif beklentiler fiyatlanmıştı. Ardından da Fed'in asıl duruşu değerlendirilip piyasada ciddi satışlar görmüştük. Bu toplantıda öncekilerin aksine biraz daha bu uzun sürdü. Yani normalde toplantıdan sonra ardı arkasına birkaç gün boyunca pozitif fiyatlamayı gördük. Bunun temel sebebi de açıklanan büyüme verisinin Amerika tarafında bir kez daha daralmayı işaret etmesi ve teknik olarak Amerika'nın resesyona girmesi, yani iki çeyrek üst üste daralmasıydı. Bu Fed'in biraz daha sıkılaşmayı yavaşlatabileceği yönündeki beklentileri arttıran unsur oldu. Bu da hisse senedi piyasalarını destekledi geçen hafta. <clears throat> Bu haftaya başlarken biraz daha zayıf bir görünüm var Amerika tarafında. Vadeli piyasalarda şu anda Dow Jones ve S&P'de %0,25 civarında kayıplar söz konusu. Avrupa tarafında hafif alıcılı bir seyir var. %0,20-0,30 civarında. Asya piyasası da karışık bir günün ardından yataya yakın sınırlı artılarla günü kapattılar. Yani genel itibariyle biraz daha geçen haftaki iyimserliğin hisse senedi piyasasında biraz daha azaldığını görüyoruz yurt dışı tarafında. Bize dönecek olursak biz pozitif ayrışan taraftayız. Bugün endekste %1,5'luk bir yükseliş söz konusu. Genel itibariyle biraz daha bu finansal dönemin etkisi olduğunu söylemek mümkün. Ama açık söylemek gerekirse özellikle yurt dışı tarafta biraz daha ben risklerin ağır basabileceği kanaatindeyim. Özellikle Fed tarafında dediğim gibi biraz daha yumuşak geçiş ya da faizlerin çok hızlı artmayacağı vesaire gibi bir döngü fiyatlanıyor ama Fed Başkanı Powell'ın çok net açıklamaları vardı. Özellikle yılın son bölümünde bu sıkılaşma sürecinin Amerika'yı potansiyelinin altında büyüteceğini, hatta bunun bir miktar iş gücü kaybına ve gelir kaybına sebebiyet verebileceğini ifade etti. Yani bu çerçevede baktığımızda önümüzdeki dönemde muhtemelen biraz daha bu taraftaki ekonomik yavaşlamayı tekrar konuşuyor olacağız ve bu hisse senedi piyasalarına ciddi manada yeniden bir zayıflık getiriyor olacak. O nedenle hisse senedi piyasalarına belki şu 1-2 hafta daha biraz daha pozitiflik görebiliriz belki en ihtimalle, ama sonrasında sonbahar aylarına doğru ben tekrar bu resesyon endişelerinin de işte merkez bankalarının sıkılaşma sürecinin etkilerinin negatif fiyatlamalar üzerinde etkili olabileceği kanaatindeyim. Bize dönecek olursak bizde aslında <clears throat> dediğim gibi yurt dışı piyasalara göre biraz daha pozitif fiyatlama var. Onda finansallar döneminin etkisi olduğunu söylemek mümkün bana kalırsa. Ama ciddi de riskler var. Bu risklerin başında bir zaten uzun süredir gündemde olan enflasyon. Çarşamba günü Temmuz ayı enflasyonu da açıklanacak. Piyasa %3'ün üzerinde bir aylık enflasyon bekliyor. Böylelikle yıllık enflasyon 80'in üzerine çıkmış olacak, piyasa tahminleri gerçekleşecek olursa. İkincisi jeopolitik risklerde çok ciddi artışlar var ve şu ana kadar biz bunların hiçbirini fiyatlamadık. Örneğin Suriye tarafında yaşanan gelişmeler önemli. Burada son günlerde haber kaynaklarına yansıyan unsurlar da Türkiye'nin operasyon yapmayı düşündüğü bölgelere yönelik hem Suriye rejim kuvvetlerinin, YPG'nin, işte Rusya'nın vesaire ortak tatbikatlar geliştirdiği yönünde. Bu ilk defa gerçekleşen bir olay. Yani Türkiye'ye karşı bir cephe gibi oluşuyor. İkincisi de dün akşam Irak'ı takip etmişsinizdir. Bağdat'ta zaten geçtiğimiz haftadan itibaren karışıklıklar devam ediyordu. Meclis basılmıştı. Orada da İran destekli Şii gruplar, Mukteda Sadr ekibi Bağdat'ta meclisi süresiz oturma eylemi vesaire şeklinde işgal etmiş durumda. Irak ordusu da oraya müdahale için ciddi bir asker sevkiyatı gerçekleştirmiş durumda. Yani Irak tarafı da karışmaya oldukça aday gözüküyor. Burası bizi biraz daha olumsuz etkileyebilir. Yani bölgemizde yeni bir çatışma ortamı, yeni bir gerilim bizim piyasalarımız açısından da çok hoş bir tablo oluşturmayacaktır. O nedenle bu Irak konusunu bence çok yakından takip etmemiz lazım. Şu an için piyasa hiçbir şekilde umursamıyor ama buranın ben kritik olabileceği kanaatindeyim. Okuduklarımdan anladığım en azından bölgede yeni bir mezhepsel çatışma ortamı, yeni bir bölgesel istikrarsızlık anlamına gelebilecek ve bunun bölge ülkeler üzerinde ciddi olumsuz etkileri söz konusu olabilir. Yani Türkiye'nin olası bir Suriye operasyonu üzerinde de etkisi olur. Suriye, Türkiye'nin güneydeki sınır güvenliği ya da işte mülteciler vesaire konusunda da etkisi olur. Birçok açıdan ülkeyi etkileyebilir. Bu açıdan orayı da takip ediyor olacağız. Biz bu haftaya başlarken endeks tarafında açık söylemek gerekirse 2600 üzerinde kalması pozitif.
Haftaya başlarken yurt dışının etkisiyle beraber bir miktar daha zayıf bir başlangıç olabilir diyorduk. Ama açılış hemen 2600 seviyesinden gerçekleşti. Gördüğümüz en düşük seviyede açılış rakamı zaten. Burası 2600 kritik bir noktaydı. Aslında şu bölgeler de önemliydi. Yani 2590 civarı. Buralar geçildikten sonra endeks biraz daha rahatlama eğiliminde olacaktır. Önümüzdeki dönemde kabaca şu bölgelerde gördüğümüz daha önceki zirveler 2588 civarı. Bu bölgeler tekrar aşağı sarkılmadığı müddetçe endeks güçlü görünümünü koruyor olacaktır ama burada yapılacak strateji çok dar bir stop belirleyip pozisyonları belki devam ettirmek ya da yeni gün içi pozisyon almak. Ama herhangi bir şekilde bu yurt dışı kaynaklı olabilir, jeopolitik risk kaynaklı olabilir. Endeks eğer 2588'in altına sarkacak olursa mevcut pozisyonlarda stop yapmakta fayda olacağı kanaatindeyim ben. Bunun haricinde çok ciddi manada bir zayıflama görebiliriz. Buralar hemen hemen şuradaki yükselen trendin de bulunduğu seviyeler aynı zamanda. Bugün itibariyle 2554'te, yarına geçtiğimizde hemen 2571 civarına çıkıyor olacak. Yani şu trend değişecek olursa ya da şu 2580'in altına sarkacak olursa 2588'in burada stop yapmak kaydıyla mevcut pozisyonlar korunabilir finansal dönemlerinde. Ama eğer endeks tekrar bir dönüş gerçekleştirecek olursa bana kalırsa şurası daha önemli bir nokta 2588. Bunun altında bir kapanış olasılığı doğacak olursa mevcut kısa vadeli pozisyonlarda stop yapıp izlemeye geçmekte fayda olabilir. Buranın altı tekrar satışları sertleştirebilir. Şu aşamada yukarıda takip edeceğimiz en önemli seviye ise bizim tarihsel zirvemiz. Yani şu bölge 2500 2684. Yukarıda da izlediğimiz en önemli seviye burası. Yani endeks buraya kadar gelmişken bu bölgeyi test etmek isteyebilir belki ama burada güçlü bir dirençle karşılaşıp tekrar dönüş yapma ihtimali de var. O nedenle kar alım seviyelerini de stop seviyelerini de çok yakın belirlemekte fayda olduğu kanaatindeyiz. Biz bugün haftalık öneri listesinde 4 hisseye yer verdik. Bunlar Doğan Holding, Dohol, Şişe, Türk Traktör ve Tüpraş'tı. Bu 4 hisseyi bu hafta üzerinde takip için önerdik. Günlük öneri listesine dahil etmedik ama günlük takipte de sabah telekonferans yatırım uzmanlarımız da piyasanın olumlu olması durumunda özellikle 2600'ün üzerinde Aygaz, Petkim ve Tüpraş'ın değerlendirebileceğini ifade etmiştik. Bunlar da günlük tarafta takip ettiğimiz hisseler oldu. Genel olarak benim söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi biraz daha dikkatli olması gereken bir dönemden geçiyoruz. Yani bizim piyasamızda evet finansalların katkılarını görüyoruz. Gün aşırı bazı hisse senetlerinde önemli sert hareketler görüyoruz ama piyasanın da Çok soluksuz bir rally içerisine girmesini bu finansal döneminde açık söylemek gerekirse beklemiyoruz. O nedenle burada kar alımlarında, stoplarında daha dar belirlenmesi faydalı olacaktır. Yani kar görüldü mü cebe almakta fayda var o karı. Pozisyon tazelemekte, yenilemekte de bu süreçte fayda olacaktır. Biraz daha dediğim gibi alt tuttan ziyade kısa vadeli bu karlara odaklanmak bu finansal dönem içerisinde daha faydalı olacaktır. Dediğim gibi güçlü bir yükseliş trendini şu aşamada çok fazla beklemiyoruz. Sorulara geçecek olursak Hakan Bey Çimsa'yı sormuş. Çimsa ile ilgili şunu söyleyeyim. Yani yakın dönemde bazı çimento testlerinin satış haberleri vesaire, bunlar hisseye pozitif katkı sağlayan unsurlar oldu. Önemli bir direnç bölgesini geçmeye başladık. Yani 38,60 civarı şu bölgeler daha önce test edilen ve geçilemeyen noktalar. Buralar geçilirken hacme baktığımızda da fena olmayan bir hacim var. Bu açıdan burada yapılacak strateji çok belli. Yani şurada gördüğümüz en yüksek seviye 38.65. Kısa vadede 38.65'i stop kabul edip pozisyonların devamı şu aşamada doğru olan olacaktır. 38.65 üzerinde kaldığı sürece mevcut pozisyonlar korunabilir ya da yeni pozisyon alımı dahi denenebilir burada. 38.65 altında da stop düşünmek lazım. Kadir Bey Yayla Gıda'yı sormuş. Yani yeni halka arzlardan bir tanesi. Çok ekstra söylenecek bir şey yok ama yani ciddi bir zorlanma ve şurada ciddi bir mal dağıtımı var. Yukarı yönlü gidişlerin ardından hızlı bir şekilde tekrar realizasyonlar var. Teknik olarak ciddi bir yorulma işareti var. Teknik göstergeleri kısa vadede olumsuz da. Ben bu nedenle şu aşamada biraz mesafeli durmanın daha faydalı olacağı kanaatindeyim. Ama dediğim gibi çok kısa süreli bir fiyatlama var burada. Yani halka arz sürecinden bugüne. <coughs> Bu açıdan sağlıklı bir teknik yapmak da çok doğru olmayabilir belki ama yine de kısa vadeli görünüme baktığımızda yani şuradaki her gün içi yükselişte bir satış gelmiş. Yani burada bir mal dağıtımı gerçekleşmiş. Daha sonraki olan yukarı yönlü hareketlerde de ciddi bir yine satışla karşılaşmış burası. Mal dağıtımı olmuş. Bu açıdan ben biraz uzak durmakta fayda olabileceği kanaatindeyim şu aşamada. Ülker'le ilgili bir soru var. Yani genel itibariyle geçmişte hep bahsettiğimiz, ucuz gördüğümüz ama ucuz olmasının tek başına bir anlam ifade etmediği hisselerden biri. Genel itibariyle yüksek borçluluk, kurlardaki yukarı yönlü hareketlerin olumsuz etkileri hisseyi sürekli baskılamaya devam ediyor. Yani burada Ülker grubu şirketleri içerisinde Ülker yerine belki daha tercih edilebilir. İşte Şok, Gözde gibi şirketler belki bu finansal dönemde daha çok tercih edilebilir. Genel itibariyle evet iskontolu gibi gözüküyor ama bunu tersine çevirecek bir katalizör, bir finansal görünümde iyileşme de henüz yok. O açıdan ben biraz mesafeli durmak gerektiği kanaatindeyim halen. Bu konjektürün çok hisselerinden olduğunu söylemek zor açıkçası.
Ben biraz mesafeli kalmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Sema Hanım Dohol demiş. Yani Dohol bugün bizim haftalık öneri listemizde de vardı. Teknik olarak baktığımızda da ciddi bir toparlanma süreci içerisinde. Şu bölgede bir sıkışma var. Özellikle bu sıkışmayı da yukarı kıracak olursa bugün, yani gün içerisinde 3.93'ün üzerine atıp burada kapatabilecek olursa, gün içinde gördüğü en yüksek seviye 3.94, şu anda 3.92'de. Şu sıkışma alanını yukarı kırdıktan sonra yeni bir hareket başlatabilir. 4.15'lere, 4.20'lere kadar belki şu bölgelere doğru. O açıdan ben pozitif izlemede kalınabileceğini düşünüyorum. Teknik göstergelerde yukarı yönlü hareketleri destekler nitelikte. Bekir Bey BİM'i sormuş. BİM tarafında şunu söyleyeyim. Yani geçmişte de çok sık önerdiğimiz hisselerden biri. Özellikle bu finansal dönemde de güçlü finansalların gelmesini bekliyoruz. O nedenle yani burada BİM tarafı finansal dönemlerinde ciddi tercih edilebilecek hisselerden bir tanesi. Genel trendine baktığımızda oldukça güçlü bir trendi var zaten. Yakın dönem içinde bunun korunduğunu söylemek mümkün. Yani en basiti baktığımızda şöyle bir yukarı yönlü kanal içerisinde hareket devam ediyor. Kabaca şu kanalı takip ettiğimizde hemen hemen şu bölgelere doğru bir hareketlilik önümüzdeki günlerde hani şu 99-100 lira civarına doğru bir hareketlilik söz konusu olma ihtimali var. Ben potansiyelin kuvvetli olduğu kanaatindeyim. Yani şu 99-800 lira bu bölgeye doğru bir hareketliliğinde gerçekleşebileceğini düşünüyorum yakın vade için. Ersin Bey Orge demiş. Orge tarafında şunu söyleyeyim. Aslına bakarsanız beğendiğimiz hisselerden bir tanesi. Yakın dönemde bir realizasyon süreci var ama yani bu bana kalırsa sadece şuradaki hareketin hızlı olmasından kaynaklıydı ve onun bir düzeltmesini yaşıyor şu anda. Genel itibariyle beğendiğimiz hisselerden bir tanesi. Mali açıdan da kuvvetli bulduğumuz, karlılık açısından da pozitif seyrini koruyan hisselerden bir tanesi. Yani ekstra düşmesini gerektirecek bir haber olduğu kanaatinde değilim. Ama özellikle şu bölgelerde bir tutunma çabası var. Buralar önemli. Yani 9 liranın üzerinde kaldığı müddetçe bence maliyet iyileştirme ve yeni alımda değerlendirilebilir. Özellikle gelebilecek bir yeni bir haberle tekrar yukarı yönlü hareketler söz konusu olabilir. Ama kısa vade buna rağmen hani yeni yeni böyle saatlik grafiklerde pozitif uyumsuzluklar var. Bunlar hisse için pozitif ama güne yakın periyotlarda, yani günlük periyotta özellikle halen biraz zayıflık emareleri var. Yani tam bir dipten dönüş sinyali de alabilmiş değiliz. Ama dediğim gibi gün altı periyotlarda özellikle saatlik 120 dakikalıklarda pozitif uyumsuzluklar başladı. Bu şirket için pozitif. Bu nedenle 9 liranın biraz altında bir stop belirlemek kaydıyla bence mevcut pozisyonlar taşınmaya devam edebilir.
Muhammed Bey, BIST 30 hisseleri BIST 100 kadar performans göstermiyor demiş. Hani bunun freni sormuş ama aslına bakarsanız son bir yıllık periyotla kıyaslayacak olursak hemen XU030 diyelim. Yani son bu yıl başından beri baktığımızda BIST 100 %41 gitti. BIST 30'da %38,71 gitti. Yani neredeyse başa baş, yani arada 3 puanlık bir fark var. <coughs> Yani çok hani nasıl söyleyeyim, çok bariz bir ayrışma, çok bariz bir kopuş hikayesi yok. Sadece işte son 30 güne baktığımızda da BIST 100 şirketleri 7.80 gitti. BIST 30 şirketleri 5,76 gitti. Burada da yaklaşık 2 puanlık bir fark var. Zaten şuradaki 3 puanlık farkın 2 puanı son bir ayda gerçekleşmiş durumda. Bu da hani dönemsel dalgalanmalar diyebiliriz. Biraz daha bu finansallardan BIST 30 dışı şirketler daha net etkilenebiliyor. Beklentiler bu tarafta biraz daha yoğunlaşabiliyor ve spekülatif fiyatlamalar da getirebiliyor. Birkaç tane de BIST 30 dışı şirket ekstra pozitif performans sergileyince, ekstra spekülatif fiyatlamalar olunca burada ayrışmalar söz konusu olabiliyor. Ama geri dönüşlerde de benzer bir tabloyla karşılaşabiliriz. Buna da dikkat etmek lazım. Yani ben o kadar çok büyük bariz bir ayrışma olduğu kanaatinde değilim. Evet, 1-2 puanlık fark var ama bu da normal görmek lazım. Geçmişte bu farklar çok çok daha açılmıştı. Örneğin önceki yıl hatırlayacak olursanız 2020'yi BIST 100 dışı şirketler mesela çok ciddi ralliler yapmıştı. BIST 100 gidememişti. BIST 30 hiç gidememişti. Şu anda biraz daha görece dengenin sağlandığını söylemek mümkün burada. Kristal sorusu var. Kristal açık söylemek gerekirse benim çok fazla önerdiğim ve tavsiye ettiğim hisselerden biri değil. Yani fiyat hareketleri çok oynak, volatil ve spekülatif fiyatlamalar söz konusu olabiliyor. Yani hissenin son dönemdeki fiyatlamasına baktığımızda da tarihin en yüksek piyasa değeri defter değeri rasyolarına ulaşmış durumda. İnanılmaz gün içi volatilite söz konusu. Yani bu nedenle ben açıkçası burada teknik analiz yapmanın da çok sağlıklı olduğu kanaatinde değilim. Fiyatlamanın normal sağlıklı bir fiyatlama olduğunu da düşünmüyorum. Yani şuradan hisse 1,5 liralar civarından işte 6 liralar 7 lira kadar gelmiş, neredeyse 5'e katlamış. Hani burada dikkatli olmak lazım. Burası artık bir getiri vaat etmekten ziyade çok ciddi bir risk taşıyor. Bu açıdan dikkatli olmanızda fayda olduğunu düşünüyorum.
Murat Bey, Türk Traktör bilanço beklentiniz nedir? Türk Traktör'de şöyle, araştırma birimimizin direkt araştırma kapsamında olup beklenti oluşturduğu şirketlerden biri değil. Ama bugün Türk Traktör'ü biz haftalık öneri listemizde paylaşmıştık. Teknik olarak kuvvetli duruyordu. Şu an içinde %2,23 yukarıda zaten hisse. Genel itibariyle baktığımızda şu son dönemde güçlü bir beklenti var. Bu da hani biraz finansallara yönelik beklentilerin de önden fiyatlaması da olmuş olabilir. Bu akşam muhtemelen finansal sonuçlarını açıklayacak. Ben genel itibariyle teknik görünümün olumlu olduğu kanaatindeyim. Hani otomotiv, işte savunma tarafı vesaire, hani biraz daha bu taraftaki şirketlerde pozitif finansallar gelmeye devam ediyor. Yani çok ciddi bir onlardan ayrışma olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Yani genel itibariyle güçlü bir finansal bu tarafta da görebiliriz kanaatindeyim. Fatih Bey Koza A'yı sormuş. Yani son dönemde altın fiyatları tarafında ciddi bir düşüş vardı biliyorsunuz. Tekrar bir tepki başladı. O tepkiyle beraber de Koza, Kozal grubu, bunlarda da tekrar yukarı yönlü hareketler görmeye başladık. Ama burada özellikle altın fiyatlarına dikkat etmek lazım. Ben henüz daha oradaki yükselişin bir trende dönüşme ihtimalini zayıf görüyorum. Yani önümüzdeki dönemde altın ons fiyatlarında yeni düşüşler görebiliriz. Bu da Koza grubu şirketlerini negatif etkileyebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani hisseye baktığımızda önemli bir tepki hareketi başlatmış, düşen trendini kırmış durumda ve bu çerçevede değerlendirdiğimizde en azından şu düzeltme süreci içerisinde nereye kadar gidebilir buna bakmak lazım. Burada da %38,2 seviyesi geçilmeye çalışılıyor. Bu oldukça pozitif bir görüntü aslında hisse için. Hemen hemen %38,2 seviyesi 28,72 seviyesinde. Yani mevcutta pozisyon olanlar bence artık burayı stop kabul etmeli. 28,72. Biraz daha marj olanlar 28,50 civarı 100 günlük ortalamayı da stop kabul edebilirler. 28,50 stop. Bunun üzerinde pozisyonlar taşınabilir. Özellikle şu bölgelere doğru ilk etapta 29,80 ve belki altın fiyatlarında ekstra bir hareketlilik görmezsek düşüş yönünde 31 lira civarına doğru da bir hareketlilik söz konusu olabilir. Ben genel itibariyle biraz daha görünümün pozitif olabileceği kanaatindeyim. Şu aşamada en azından teknik olarak stop seviyesi çok net 28,50 civarı. Bunun üzerinde kaldığı müddetçe pozisyonlar taşınabilir diye düşünüyorum. Aziz Bey Korsa'yı sormuş. Korsa biliyorsunuz bizim sene başından beri, hatta geçtiğimiz yıllardan itibaren sürekli önerdiğimiz hisselerden bir tanesi. Dönem dönem düzeltmeler olsa da bu düzeltmelerin alım fırsatı oluşturduğu kanaatindeyiz. Nitekim son düzeltme de tamamlandı ve bir tepki hareketi başladı. Özellikle şu ortalamaların üzerinde hareketler yeniden hızlanabilir. Hemen hemen 49.80 civarı 22 günlük, 50-40 civarı da 50 günlük ortalamanın bulunduğu seviyeler. Yani buradan hareketlilik biraz daha pozitife dönebilir. Genel itibariyle kurun finansallar desteklediğini de biliyoruz. Yani ben buradaki başlayan tepkinin biraz daha devam edebileceği kanaatindeyim. En azından şu 52 liralar civarı önümüzdeki dönemde test edilebilir. Bu açıdan pozitif izlemede kalmakta fayda var. Yani olası bir geri dönüşte tekrar dönüp hisse 48,5'un altına düşerse burası stop seviyesi olarak izlenebilir ama 48,5'un üzerinde kaldığı müddetçe mevcut pozisyonlar korunabilir ya da yeni pozisyon alımı da değerlendirilebilir. Mehmet Karakan, Üzeyir Bey bugünlerde sizce altın mı dolar mı önerirsiniz demiş. Açık söylemek gerekirse yani ben altını şu aşamada henüz daha önermiyorum. Yani belki bir miktar bu sert düşüş etkisi nedeniyle düşüşlere karşı biraz daha dirençli olacaktır birkaç hafta ama sonrasında bu resesyon fiyatlaması, paranın tekrar dövize dönmesi, doların güçlenmesi altın fiyatlarını olumsuz etkileyecektir. <coughs> Altın tarafında da dolar tarafında da yani trade ediyorsanız o ayrı bir değerlendirme konusu ama eğer alıp 3 ay, 6 ay, 1 yıl tutacaksanız da hiç dolar riskini almak yerine gidip kur korumalı mevduat yapmanız bence daha avantajlı bile olabilir. Yani orayı değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Erdal Bey Akiş GYO'yu sormuş. Şimdi burada genel itibariyle son zamanlarda hızlı yükselişler var ve daha önceki zirve seviyeler test ediliyor. Yani şu aşamada kritik bir noktada şuradaki zirve seviye 3.48, kabaca 3.50 diyebiliriz. Burası geçilecek olursa bir hareket söz konusu olabilir ama bu sefer de hemen üzerinde şu bölgedeki zirveleri konuşuyor olacağız. Gerçi ciddi bir marj var. 3.90'a kadar da bir hareketlilik söz konusu olabilir. Yani burada 3.50 geçilecek olursa bir 3.80-3.90 marjlı alım denenebilir ama 3.50 geçilemediği müddetçe burada çok dikkatli olmak lazım. Hisse son zamanlarda tekrar volatilitesi artmış durumda. Dönüşler sert olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Son birkaç gündeki teknik görünüm pozitif. Bu açıdan 3.50'nin üzerinde alıp çok dar bir stop belirleyip hareket gerçekleşecek, sertleşecek olursa da 3.80-3.90 realizasyona bakmak lazım ama 3.50 geçilemez ve üzerinde kalınamazsa bu hisseyi her gün zayıflatır. Buna dikkat etmek gerekiyor. Akfen gayrimenkul var.
Yani hissede aslında söylenecek çok bir şey yok. Yani çok sert yükselişin ardından normal fiyatlarına geri dönüş ve ciddi bir sıkışma. Yani bu hissede yani şu anda alsat demek çok mümkün değil. Bu yatay hareket uzun sürede devam edebilir. Buna da dikkat etmek gerekir. Aydem sorusu var. Yani bu yenilenebilir enerji konusunda gerçekten çok ciddi bir furya oluştu piyasada. Yani beklentiler de buralarda kuvvetli oluyor ama yani hissenin son hareketlerine baktığımızda teknik olarak yani şu tarihi zirvelerinde halka arzdan sonra gördüğü zirve seviyelerinde ciddi zorlanmalar var yeniden. Ben en azından şurada gördüğü zirve seviye geçilmeden 10.54 civarı burası geçilmeden yeni alım yapmayı burada çok doğru bulmam. 10.54 geçilebilirse yeniden değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Yavuz Bey Jantsa demiş. Jantsa da bizim geçmişte çok önerdiğimiz hisselerden bir tanesiydi. Ama son zamanlarda hani o fiyatlardaki hızlı yükselişler sonrası bir durgunluk dönemi gördük. Ve bu halen devam ediyor. Hissede çok ciddi bir katalizör yok. Yani piyasa çarpanları hala kendi tarihsel ortalamalarının üzerinde, biraz yataylaşma söz konusu, artık dengelenme söz konusu ama fiyatlar hala bir dengelenme süreci içerisinde. En azından şurada oluşan düşüş trendi kırılmadan burada pozisyon alımı biraz daha riskli. Burası da hemen hemen 81.20 civarı. Yani önümüzdeki günlerde 81.80'e doğru geliyor olacak. Buralar geçilirse alım değerlendirilebilir. Onun haricinde ama teknik görünüm çok güçlü bir toparlanmayı işaret etmiyor diyebilirim. Bekir Bey'in Alkim sorusu var. Alkim de geçmişte çok önerdiğimiz hisselerden birisiydi. Daha sonra özellikle hani zirve seviyelerde biraz yoğunlaşan hareketler, volatilite biraz mesafeli olmamıza sebebiyet verdi şuradaki hareketler. Şu aşamada baktığımızda teknik olarak yorgunluklar devam ediyor. Bir düşüş trendi içerisinde ise en azından bu trendin değişmesini beklemek lazım. Şuralar çok güçlü destekler. Yani geri çekilmelerde şuradaki sıkışma izlenebilir. Yani hemen hemen şuraları baz alacak olursak yani geri çekilmelerde 20'ye yakın yerlere alış, 22-22,5 aralığı da satış için değerlendirilebilir. Şimdilik şuradaki aşağı yönlü trend içerisindeki sıkışmayı izliyor olacağız. Biraz daha alım için beklenebilir kanaatindeyim. Birçok soruya böylelikle bugün cevap vermiş olduk. Bugünkü süremizin sonuna da geldik. Gelecek haftalarda tekrar görüşmek üzere. Ben herkese sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Gelecek haftalarda tekrar görüşmek ümidiyle.